Merhaba arkadaşlar, Tektik Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antalya Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırladığı soruların geri kalanlarının çözümlerini yapacağız. 81 ile 101 arasındaki soruları bu videoda bulabileceksiniz. Daha önceki videolarda arkadaşlar 80. soruya kadar tüm çözümleri yapmıştık. Şimdi hemen başlayalım. Verilene göre A artı B en az kaçtır diyor. Bu nedir? Devirli bir sayıdır kök içinde. 4 bölü virgülden sonra kaç tane devreden sayı var arkadaşlar? Bir tane, o zaman 9 yazıyoruz. Bu kaç olarak dışarı çıkar? 2 bölü 3 olarak dışarı çıkar. Yani en az değerleri budur, sadeleşmiş hali. A 2, B'ye 3 deriz. 2 ile de 3'ü topladığımız zaman cevabımız ne gelir? 5 ve A seçeneği olarak gelir arkadaşlar. Geldik 82. sorumuza. Ne diyor? Dikdörtgenin alanı uzun kenar çarpı kısa kenarla bulunduğunu bize söylüyor arkadaşlar. Diyor ki boyutları kök içinde 0,16 ve kök içinde 0,81 metre olan dikdörtgen şeklindeki parkeler bir kenar uzunluğu 360 cm olan kare şeklindeki bir odanın tabanına hiç boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde döşenecektir diyor. Ne diyor baktığımız zaman parkenin kaç tane parke gerektiğini soruyor. Bunu metreye çevirelim. 3,6 metre yapar. Bu kaçtır arkadaşlar? 0,9 metredir. Bu ise 0,4 metredir. Bir parkenin alanı kaçtır o zaman? 0,9 çarpı 0,4. Yani bunu rasyonel olarak yazarsak 9 bölü 10 çarpı 4 bölü 10 ne yaptı burası? 36 bölü 100 bir tanesi. Bir kenarı buymuş. O zaman alanı nedir? 3,6 çarpı 3,6 bölü bir tanenin alanına böleriz bunu. 36 bölü 100'e. Burada ters çevirip çarptığımız zaman üsttekileri de 36 bölü 10 çarpı 36 bölü 10 yazalım çarpı ters çevirdik 100 bölü 36. 100 ile 10 10 bunlar gitti. 36 ile 36 gitti. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? 36 ve B seçeneği olarak geldi diye söyleriz. Geldik 83. Sorumuza arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman bu 3 bölü 10'dur. Burası 1024 neyin karesidir arkadaşlar? 32'nin karesidir. Yani orası da kaç olarak çıkacak? 32 bölü 10 olarak çıkmış olacak.
32 bölü 10. Tabi burası eksi 0,3 olarak yazabiliriz bunu. Burası kaç? 3,2. Bu arada ne vardır arkadaşlar doğal sayı olarak? 0 var. 1 var. 2 var. 3 var. 3'ü de alırız arkadaşlar. 0'ı da alırız. Çünkü 0 bundan büyük. 3 de bundan küçük olduğu için kaç tane doğal sayı olmuş oldu? 4 tane. Cevap B seçeneğidir. Geldik 84. Sorumuza. Kaç tanesinin irrasyonel olduğunu bize soruyor. Baktık bunu arkadaşlar, bu nedir? İrrasyoneldir. Bu nedir? Pi sayısı arkadaşlar belirli bir kuralı yok. Bu da irrasyoneldir. Bu devirli sayıdır rasyonel. Bu sıfırdır rasyonel. Bu bak 23, 23, 23 rasyonel. 3,14 nedir? Rasyoneldir. O zaman 1 ile 4 cevap C seçeneğidir diye söyleriz. Geldik 85. sorumuza. Bir torbanın içinde üzerinde birkaç tane sayı yazıyor arkadaşlar. Sayıların yazılı olduğu 10 adet top vardır. Rastgele çekilen toplardan üzerine yazan sayı rasyonel ise 1 puan, İrrasyonel sayı ise 2 puan kazanılan bir oyunda Ayşe ile Ali aşağıdaki tabloda belirtilen topları çekmiştir. Rasyonelde 1 arkadaşlar, dikkat edelim. Bu nedir? Irrasyoneldir. Kaç puan kazandı? 2 puan. Bu nedir? Rasyonel bir sayıdır. Kök 4 dışarıya çıkar arkadaşlar. Kaç puan kazandı o zaman buradan? Baktığımız zaman 1 puan. Pi sayısı irrasyoneldir arkadaşlar. Pi'den o zaman ne kazandı? 2. 0 da rasyoneldir 1. Toplarsak kaç yapar? 6 puan kazanılır diyor. 5 demiş. Bunu bir kere eleyelim. Bu irrasyonel 2 puan. Bu rasyonel sayıdır arkadaşlar baktığımız zaman. Kaç puan kazanmış oluyor? Bunda 1 puan kazanmış oldu. Bu nedir arkadaşlar? Buna baktığımız zaman bu sayı nedir peki? Buna rasyoneldir diyemeyiz arkadaşlar. Hangi düzende gideceğini bilmiyoruz. Çünkü buna bir çizgi koysaydı anlayabilirdik ama ondan dolayı buna irrasyonel dedik. Bu nedir? Devirli sayı olduğu için rasyoneldir. O zaman buradan da kaç puan kazanacak? 1 puan. Toplam kaç puan yaptı? 6 puan. Oyunu Ali kazanmıştır. İkisinin de 6 puanı var. Yanlış. Ali ile Ayşe'nin aldıkları puanlar eşittir. İkisi de 6 almış. Doğrudur. Cevap C seçeneğidir. Geldik bir diğer sorumuza. A4 iki basamaklı bir doğal sayıdır. A4 irrasyonel bir sayı olduğuna göre A'nın kaç farklı değeri vardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu ne olur? 14, 24, 34 hepsini yazalım. 44, 54, 64, 74, 84 ve 94. Burada 4 olup da rasyonel olan yani tam kare olan hangisi vardır? Bu değil.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Sadece bu nedir? Rasyoneldir. O zaman kaç tanesi olur arkadaşlar? 8 tanesi olur deriz. Cevap D seçeneğidir. Sadece A 6 olamaz arkadaşlar. Diğer neleri olmuş olur? 0 da olamayacağı için iki basamaklı olduğu için 1'den 9'a kadar 6 hariç hepsi olur. 8 diye söyledik. Aşağıdakilerden hangisi iki tam sayının oranı şeklinde yazılamaz? Yani bize diyor ki hangisi bir tam sayı değildir? Bu nedir? 13. 13 bölü 1 yazdık. Bu nedir? 12. 12 bölü 1. Buna geldiğimiz zaman 8 bölü 1'dir arkadaşlar. Ama bu nedir? İrrasyoneldir. İki tam sayı olarak yazılamaz diye belirtiriz arkadaşlar. Geldik 88. sayıya. İfadesi rasyonel sayı ise x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi 16 bölü 3 olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Bir tam değil. Tam sayı olarak 16 çıkar ama 3 çıkmaz. Buna baktığımız zaman 45 bölü 3 ne yaptı? 15. Kök 15. Bir rasyonel sayı mı? Değil. Olamaz. Buna baktığımız zaman 75'i 3'e bölersek ne yapar? Kök 25 yapar. 25'te 5 olarak çıktı. Bir rasyonel sayı oldu. O zaman x'imiz 75 olur. Cevap C seçeneğidir. Geldik 89. Sorumuza arkadaşlar. Birazcık uzunca bir soru. A, B tam sayı, B 0 olmayacakmış. A bölü B şeklinde yazılamayan sayılar irrasyonel denir. Rasyonel sayılar kümesi irrasyonel sayılar kümesinin birleşimine gerçek sayılar kümesi denir ve R ile gösterilir. Her rasyonel sayının ondalıklı gösterimini veya devirli ondalıklı gösterimini yazabiliriz. Ancak her ondalık gösterimi rasyonel sayı olarak yazamayabiliriz diyor. Mehmet yukarıda verilen kartlar üzerinde yazılmış sayıları rasyonel sayı veya irrasyonel sayı olmalarına göre kutulara yerleştirmiştir. Fakat Mehmet kartları kutuya yerleştirirken hata yapmış, bazı kartları yanlış kutuya yerleştirmiştir. Buna göre kartların doğru kutulara yerleştirilmesi için hangi iki kartın yazılı olduğu kartların yerleri değiştirilmelidir? Şimdi soruya baktığımız zaman çok uzunca bir soru ama çok basit bir soru arkadaşlar. Kök 13 nedir arkadaşlar baktığımız zaman irrasyoneldir. O zaman bunu bu kutuya alacağız. 49'a baktığımız zaman da rasyoneldir 7. Bunu da diğer tarafa alacağız. O zaman ne deriz arkadaşlar? Kök 13'te kök 49'dur. Cevap B seçeneğidir diye belirtmiş. 90. soruya geldiğimiz zaman yukarıdaki tabloda bir okuldaki iki sınıfta bulunan kız ve erkek öğrencilerin sayısı verilmiştir diyor. Bu verilerin sütun grafiğindeki gösterimi hangisidir? Şimdi A sınıfına baktığımız zaman arkadaşlar ne var? 8 tane kız, 9 tane erkek olması lazım. Bir kere buraya baktığımız zaman A'da kızı fazla göstermiş gitti. Burada kaç tane kız var? 7 tane var. Bu gitti. Buraya geldik, 8 kız var. Kaç tane erkek var?
9 tane, tamam. B'ye bakarsak 10 tane ne olması lazım? Kız, tamam. 7 tane de erkek var. Bu da tamam o zaman. Cevap nedir? C seçeneğidir diye söylemiş oluruz. 91. soruya geldiğimiz zaman yukarıdaki grafikte bir tarlanın arpa ve yulaf ekilen alanları ile boş bırakılan alanların dağılımı gösterilmiştir. Yulaf ekili alan boş alanın iki katına. Yulaf buna x dersek yulaf bunun iki katıymış, 2x. Arpa ekili alanın gösterildiği daire diliminin merkez açısı 150'ymiş. Bura 150. Tamamı kaç olacak? 360 arkadaşlar. Ne diyor burada? Buna göre boş alanın yüzde kaçına arpa ekilirse arpa alanı %14 artar diye bize soruyor. Şimdi %14 artması için 150 çarpı 14 bölü 100 deriz. 50'ye bölsek 2, 50'ye bölsek 3. 2'ye böl, bunu 2'ye böldük 7. Ne kadar artmasını istiyor? 21 artmasını istiyor. Peki o zaman biz neyi bulalım? X'i bir bulalım arkadaşlar. Kaç olduğunu bulacağız ki ona göre işlem değerlendirmesini yapabilelim. Şimdi burada toplam merkez açımız kaçtır? Bizim 360'tır. 360'ı 360'tan daha doğrusu 150'yi çıkartırsak ne bulduk? 210. 210'un bir kısmı burada, iki kısmı burada. O zaman buna kaç düşer? 70 düşer arkadaşlar. 70'in yüzde kaçı 21'dir? O zaman 70 çarpı x bölü 100 deriz. 21'e eşitleriz. 7'ye böldük 3. 7'ye böldük 10. Bunu böldük 10'a. Bunu 10'a böldük 10. Karşıya atarsak x'imiz ne gelir arkadaşlar? 10 çarpı 3'ten 30. O zaman cevabımız nedir? B seçeneğidir. Geldik bir sonraki soruya. Yukarıdaki tabloda Antalya ve Erzurum illerinde Kasım ayında 5 gün boyunca ölçülen hava sıcaklık değerleri verilmiştir. Ne diyor arkadaşlar? Hangi grafiğin bu olduğunu bize soruyor. Şimdi Antalya'ya bakacak olursak 20 başlangıçta. Sonra ne olacak? 18'e düşecek salı günü. Evet, 18'de burada düşmüş. Sonrasında 17 olacak ve perşembe de 17 olacak. Sonra 20'ye çıkacak. Antalya için doğru gidiyoruz. Pazartesi kaçmış? 7, 6 ile 8'in ortası 7. Sonra 7, sonra 8'e çıktı. Sonra baktık 5'e düştü. Evet 5. Sonra da 6'ya çıktı. O zaman cevap direkt Adana'dır diye ilk baktığımız şıkta görmüş olduk arkadaşlar. Azra'nın kitaplığında 30 adet kitap bulunmaktadır. Bu kitaplardan 10 tanesi roman, 12 tanesi hikaye ve geri kalanları şiirdir. 10 roman, 12 hikaye. Geriye kaç tane kalır arkadaşlar? 8 tane. Bunlar da şiir kitabıymış. Azra'nın kitaplarının sayısının türlerine göre dağılımı daire grafiğinde gösterilirse şiir kitaplarını gösteren daire diliminin merkez açısını sormuş.
Şimdi 30 tane de kaç tanesi arkadaşlar şiir? 8. Daire dilimi dediği zaman toplam açısı nedir? 360'tır. 360 da x diyelim. İçler dışlar çarpımı yaparsak 30x eşittir 360 çarpı 8 yapar. 30'a bölelim. Bunu da 30'a bölelim. Burada kaç kaldı? 12. X'imiz nedir? 12 çarpı 8'den 96. Yani cevabımız D seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Geldik bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Ne diyor soruda? Yukarıdaki grafik A, B ve C firmalarının son 5 yıl içinde kar durumlarını göstermektedir. 2019 yılında sadece A firmasının karındaki bir önceki yıla göre artış olmuştur. 2019'a baktık arkadaşlar. Burada ne yapmış? A'nınki artmış, diğerlerinki ne olmuş? Sabit kalmış, bu ifade doğru. 2016 yılında C firmasının karındaki bir önceki yıla göre düşüş olmuştur. 2016'ya baktık. C hangisi? Sarı. Düşmüş mü? Evet düşmüş. Doğru. Ne diyor? 2017 yılında bütün firmaların karında bir önceki yıla göre artış vardır. 2017'ye baktık arkadaşlar. Sarı arttı yani C. Yeşil arttı yani A. Fakat buradaki B sabit kaldı. Bu ifade yanlış olmuş olur arkadaşlar. Cevap C'dir. 95. soruya geldiğimiz zaman yukarıdaki grafikte A, B, C fabrikalarında son 5 günde üretilen halı sayıları verilmiştir diyor. Buna göre hangisinin yanlış olduğunu bize soruyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Çarşamba günü tüm fabrikalarda eşit sayıda halı üretilmiş. Kesişmiş burada, yani hepsi eşit, doğru. 3 fabrikanın 5 günlük toplam halı üretim sayıları eşit. Baktığımız zaman bunlar arkadaşlar hepsi birbirine göre eşit, simetrik gidiyor. Bu ifade de doğru. Sonrasında baktığımız zaman 5 günde 3 fabrikada toplam 450 halı üretilmiş. Şimdi sadece B'ye bakarsak her gün ne kadar üretilmiş? 30. 30'da 5'i çarparsak 150 bundan. Diğerlerinden de 150 üretilmiştir. 3'te çarparız kaç yapar? 450 yapar. Bu ifade de doğru olmuş oldu. Günlük ortalama halı üretimi en fazla olan fabrika A'dır. Hepsinde arkadaşlar ortalama aynı. Toplam sayı aynıysa ortalama da aynıdır. Cevap yanlış olan Denizli'dir diye söylemiş oluruz. Birazcık uzun soru. Ne diyor? Adil sınava hazırlanırken A, B ve C kitaplarından faydalanmıştır. Birinci sınava hazırlanırken bu kitaplarda çözdüğü soruların dağılımını grafik 1'de göstermiş. Birinci sınavında yeterince başarılı olamayan Adil ikinci sınava hazırlanırken B kitabından %50 daha fazla soru çözmüştür. Adil ikinci sınava hazırlanırken çözdüğü soruların dağılımı grafik 2'de verilmiş ve ne diyor? İkinci sınava hazırlanırken A kitabından 105 soru çözmüştür.
Bundan 105 soru çözdüyse o zaman bundan da 105 soru çözdü. Bundan ne kadar çözmüştür arkadaşlar? 2 katı kadar çözmüştür. Çünkü 180, biri 90 kaç yaptı? 210. Ne diyor? Her iki sınava hazırlanırken çözdüğü soru sayısı değişmediğine göre birinci sınava hazırlanırken çözdüğü soru sayısının grafiği hangisi olabilir dedi. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman ne diyor? İkinci sınava hazırlanırken B kitabından %50 daha fazla soru çözmüş. B burada kaçtı? 60'tı. Burada kaç oldu? 105. O zaman buradaki ölçüsü nedir? Bunun 70'tir. O zaman bu 70 ise bu bakarsak bunun 3 katı 210. Buradaki ölçümüz nedir? 120. Bu da bunun 2 katı kaçtır? 140'tır. O zaman bitti soru arkadaşlar. A'dan ne çözdü? 210 çözdü. Baktık burada 210. B'den ne kadar çözdü? 70 çözdü, tamam. C'den de ne çözdü? 140 çözdüğünü söylemiştik. C şıkkı cevaptır diye belirtmiş oluruz arkadaşlar. 97. soruya geldiğimiz zaman bu 3 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Her sayfada ayrı bölümünü ekleyerek yaptım. Ve başlayalım. Ne demiş? Aşağıdaki sütun grafiğinde bir kitap evinde haftanın 6 günü satılan hikaye ve roman kitaplarının sayıları verilmiştir. Bu hikaye kitabının, bir hikaye kitabının fiyatı roman kitabının fiyatının 2/3'ü ise sorular yukarıda grafiğe göre cevaplayınız diyor. Bu kitap evinin kitap satışından kazandığı paranın günlere göre dağılımını gösteren grafiği bize soruyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman 3/2'si ise ben romana ne diyebilirim? 3, hikaye kitabına ise 2 diyebilirim. Baktığım zaman burada birincide roman hangisi bu? 3 ile 40'ı çarparsam 120 yapar. Artı 2 ile 60'ı çarparsam buradan da 120 yapar. İkinci gün baktığımız zaman ne satılmış sadece? Roman. Kaç yapar? 180. Üçüncü güne baktığımız zaman 40 çarpı 3 120. Buradan da kaç gelir? 120 artı 120 gelir. Buna geldiğimiz zaman 240. Buradan kaç gelir? 120 gelir arkadaşlar. Kaç yaptı? 360. Sonrasında buna bakarsak 100 ile 3'ü çarptık. 300 olarak bulduk. Bir kere burada da ne satılmış sadece? Hikaye satılmış 120. En fazla hangi gün olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dördüncü gün en fazla açı olduğu aşikardır. Burada baktık birinci günü en fazla demiş. Bir kere eleyerek gidebiliriz arkadaşlar. Burada baktık dördüncü gün En fazla 90. Bunlarda da 90 tamam. Hepsini toplayalım arkadaşlar. Şimdi toplarken de en az hangisinde var arkadaşlar bakarsak 5. gün var. Bir de buradan da elemeye çalışalım. Burada 30 var. Burada 75. 75 büyük arkadaşlar. Bunu eledik. Burada kaç var? 70 var. 70 olabilir mi 5. gün arkadaşlar? Olamaz. O zaman bunu da eledik. Diğer hesaplama bile yapmadan cevabımızın A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir hikaye kitabının fiyatı 10 lira ise kitap evinin günlük kazancını gösteren çizgi grafiğini soruyor. Şimdi 10 lira ise arkadaşlar hikaye, roman nedir? 15 liradır. O zaman birinci güne baktığımız zaman normalde neydi? Buna ne dedik arkadaşlar? Ki roman. Roman 40 tane satılırsa 600 artı burada 60 var. 60'da da 10'u çarparsak 600 yapar. Ne yaptı? 1200. Birinci gün 1200 olacak. Burada 1800 vermiş, yanlış. Burası da yanlış. Şimdi o zaman iki şıkkı indirdik. İkinci gün burada 900, burada da 900. Buradan belirleyemeyiz. Üçüncü gün burada 120, burada 120. Buradan da belirleyemeyiz. Farklı neresiyse oraya direkt odaklanıp çözüme ulaşalım arkadaşlar. Beşinci gün burada 600, burada 800. Hemen beşinci günü yapalım arkadaşlar. Beşinci gün sadece ne satılmış? Hikaye. Hikaye satıldığına göre kaç tane satılmış arkadaşlar? Buradan söyleyecek olursak 60 tane, hikayenin biri ne kadar? 10 lira. 10 ile çarparsak 600 yapar. Yani 5. gün 600 olması lazım. Burada kaç? 800. Bu olamaz. Cevap B'dir diye söyledik. Hepsini incelememiş olduk arkadaşlar. Neden? Çünkü daha kolayca çözüme ulaşabildik bu şekilde. Ondan dolayı bunu incelemiş olduk. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? En fazla kitap satışı yapılan gün 4. gündür. Ne kadar satılmış arkadaşlar burada? 140 tane. En fazla burada mı satılmıştır baktığımız zaman? Burada 100 tane. Burada 60. En fazla burada satılmış. Bu birincisi doğru. En fazla kazanç elde edilen gün 6. gündür demiş. 6. gün ne kadar? Şimdi üstteki grafikten bakalım arkadaşlar. Hangisi? Grafiğimiz buydu. En fazla kazancı 4. günde elde etmişiz. 2 yanlış. 1. ve 3. günler eşit miktarda kazanç elde edilmiştir. Bakalım 1. de 1200, 3. de 1200. Bu da doğru. En fazla kazanç elde edilen gün 2. gündür diyor. 4. gündür arkadaşlar. Yani 1, 3 doğru cevaptır bizim için. Mustafa'nın girmiş olduğu bir sınavda toplam soru sayısı ile boş bıraktığı soru sayısının derslere göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıda verilmiştir. Grafikte aynı renkler aynı dersleri ifade etmektedir diyor. Sınavda bulunan toplam 40 matematik sorusundan 5 tanesini boş bırakan Mustafa'nın çözdüğü ve boş bıraktığı soruların sayılarına göre ne istiyor? Dağılımı bizden istiyor.
Şimdi kaç soru burada neymiş arkadaşlar? Sınavdaki dağılım. Kaç tane soru var? 40 tane. Kaç tanesini boş bırakmış arkadaşlar? 5 tanesini. Burada dağılımı şu şekilde yapacağız arkadaşlar. 90'da kaç var? 40. Bu bunun kaça bölünmüş hali arkadaşlar? 18. 5'e bölünmüş. O zaman burada 8 vardır. 90'larda 40 vardır. Sonrasında ne diyeceğiz arkadaşlar? Burada 36 derece ise 16 tanedir. Buraya da kaç demiş olacağız bakacak olursak? 40 demiş olacağız. Şimdi boşlara bakalım. %5. O zaman 20'de nedir? 1'dir. 120'de nedir? 6'dır. 20'de 1 olduğunu söylemiştik. 20'de 1 ise 40'ta 2'dir. O zaman burada kaçtır? 3'tür. Hemen inceleyelim arkadaşlar. Kaç soru ne demiş? Çözülen, boş bırakılan. 35 taneyi çözmüştür o zaman. Kaç taneyi boş bırakmıştır? 5 taneyi. Bu tamam. Türkçe'ye baktığımız zaman Türkçeden kaç boşu var arkadaşlar? 3 tane boş var. Burada çok boş göstermiş. Bu direkt yanlış. Burada kaç? 3 tane boş var. Tamam, olabilir. Burada baktığımız zaman Türkçe'ye arkadaşlar 2 boş var. Bunu da eledik. Burada kaç tane Türkçeden var? 5 tane. O zaman bunu da eledik. Cevabımız geldi arkadaşlar. O zaman nedir? B seçeneğidir diye rahatlıkla söyleyeyim. Geldik 99. sorumuza. Kurslardaki öğrenci dağılımı verilmiş. Yukarıdaki grafikte müzik kursuna giden öğrencilerin kurslara göre dağılımı verilmiştir. Keman kursuna giden öğrenci sayısı 60. Keman nerede? Burada 60'mış. Bize neyi soruyor? Diğerlerini soruyor. 45'te 60 sa 360 ya tamam arkadaşlar. O zaman x deriz. 8 katı bu. Bu da 8 katı olur. 60'ı 8 ile çarparsak ne yapar? 480 yapar. Bunu C şıkkı bulduk. Yan flüt için baktığımız zaman 60'ta 45. O zaman ben bunu arkadaşlar ne derim? Pardon, 45'te 60 diyecektik. 45'te 60 dersek biraz büyütelim kalemimizin ucunu. 45'te 60. Yan flüt kaç arkadaşlar? 60'ta x. 15'e böldük 4, 15'e böldük 3. 3'e böl 3'e böl burada 20 kaldı. X'i ne bulduk? Buradan 80, o zaman bunu da D seçeneği dedik. Piyano kursuna giden piyano nerede? Burada. Hemen orantıyı yine kuracağız. 45'te 60, 105'te x. 15'e böl 3, 15'e böl 7. 3'e böl 3'e böl burada 20 kaldı. Çarptığımız zaman kaç yaptı? Nereye yanlış böldük diye bakacak olursak. Burayı 15'e böldük. Burası 20 dedik. Bir daha işlemi yapalım arkadaşlar.
Bir yerde hatalı sadeleştirme yaptık ama 45'te kaç dedik? 60 dedik. 105'ti bizden istenilen piyano. Bunda x dedik. 15'e böldük 3. 15'e böldük 7. 3'e böl, 3'e böl burada 20. Az önce nasıl sadeleştirme yaptık bilmiyorum. İçler dışlar çarpımı yaparsak 20 ile 7'yi çarptık. 140 olarak bulduk. Gitar kursuna giden öğrenci sayısı, gitarda kaç var? 90. Bağlamaya giden ikisinin farkı kaç arkadaşlar? 90, biri 60, 30 farkı var. 30'da ne kadar olduğunu arıyoruz. Biz 45'te ne olduğunu biliyoruz. 60. 15'e böl 3, 15'e böl 2. 3'e böl, 3'e böl 20. X'imiz ne yapar buradan? 40 yapar arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir diye söyleriz. Piyano ve yan flüt kursuna giden öğrenci sayıları toplamı. Piyano 105. Flüte giden kaçtı arkadaşlar? Baktığımız zaman 60. Veya üstten direkt olarak yan flütün sayısının 80 olduğunu ben oran olarak söyledim ama piyanoya giden de kaç olduğunu biliyoruz? 140. Kaç yaptı bunların toplamı? 220 kişi. Gitar ve bağlama. Gitara 40 kişi gidiyor. Bağlamaya kaç kişi gidiyor arkadaşlar? Hesaplamış mıydık bağlamayı diye bakacak olursak bağlamayı hesaplamadık. Ama bağlamada neye eşit? Yan flüte eşit esasında, yani 80. Kaç fazladır? Burasını kaç bulduk? İşlem hatası mı yaptık? Yine bir yerde hata yapmış olabiliriz işlemsel. Tekrar yazacak olursak burayı. Piyanoyu ne dedik arkadaşlar? 140. Yan flütü ne dedik? 80 dedik. Topladık, ne yaptı burası? 220. Gitarı ne dedik baktığımız zaman 40 dedik. Bağlamaya geldiğimiz zaman, pardon, gitarı bunu demedik. Gitara ne dememiz lazım? 120 dememiz lazım. Çünkü 45'in 2 katı sayı da 2 katı olacak. Bağlamamız kaç peki? Bağlamamız 80. Toplarsak ne yapar? 200 yapar. 220 ile 200'ün farkı kaçtır? 20'dir diye bunu söylemiş olduk. Cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Bazen dalgınlık, dikkatsizlik olabiliyor. Anlaşıldıysa ne mutlu bize arkadaşlar burası için. Geldik bir sonraki sorumuza. Ne diyor? Verilen sütun grafiğinin daire grafiğine dönüştürülmüş halini bizden istiyor. Hepsini toplayalım. 100, 150 daha ne yaptı? 250, 370 ve 450.
450'de Türkçe'de ne var? 100 var. O zaman 360'da x diyelim. Bunu 90'a bölsek kaç yapar? 5. 90'a böl 4. 5'e böl 5'e böl 20. X'imiz ne yaptı? 80. Yani Türkçe 80 olması lazım. Zaten Türkçeyi bulduk mu? Direkt olarak cevabı bulmuşuz arkadaşlar. Bunda 100, bunda 90, bunda 60. Daha diğerlerine bakmaya bile gerek yokmuş. Cevap D seçeneğidir. Geldik son sorumuza. Uzun meşakkatli bir yolun sonunda arkadaşlar 101. soruyla beraber Antalya Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin sorularının sonuna gelmiş oluyoruz. Hemen çözelim ve kapatalım videomuzu. Yukarıda verilen grafikte bir okulda bulunan 8. sınıf şubelerinde takdir belgesi alan öğrencilerin sayısı gösterilmiştir. Bu veriler daire grafiği ile gösterilirse 8A grafiğindeki takdir alan öğrencilerin daire diliminin merkez açısını soruyor. Toplayalım 8, 14, 12 daha 26, 30 yapar. 30'da A'da kaç kişi var? 8. 360'da X deriz. 12 katı. Bunun da 12 katını alırız. X'imiz ne yapar? 96 ve C seçeneği yapar diye söyleriz. Ve bu şekilde dediğimiz gibi Antalya Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nin sorularının sonuna gelmiş olduk. İlerleyen vakitlerde arkadaşlar diğer ölçme değerlendirme merkezlerinin hazırlamış olduğu soruların da çözümlerini sizler için yapmaya devam edeceğiz. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.